Adam karısına pek hoş davranmaz. Kalbini kırar. Sonra karısından sofrayı kurmasını ister. Kadıncağız hiç sesini çıkarmadan kurar sofrayı ve buyur eder kocasını. Adam sabırsızca sofraya oturur, iştah kabartacak bir zevkle yemeye başlar. Yemek tuzsuz olmuştur. Birkaç lokma yedikten sonra karısından tuz ister. Karısı sen yemeğe devam et, ben getiririm der ve içeri gider. Adam ikide bir tuz nerede kaldı hanım diye sorar. Kadın her seferinde tamam getiriyorum diye cevap verir. Fakat bir türlü tuz sofraya gelmez. Adam tuzu isteye isteye karnını doyurur. Sonra aklı başına gelir. Az önce hatunun kalbini kırdığı için özür diler. Hanım mutfağa gider ve elinde tuzla geri döner. Adam merak eder ve sorar. Bu ne şimdi, karnım doyduktan sonra tuzu ben ne yapayım der. Karısı da ona, senin kalbimi kırdıktan sonra dilediğin özür, doyduktan sonra sofraya gelen tuz gibidir, ihtiyaç kalmaz der. Hani derler ya, öfke rüzgar gibidir. Bir süre sonra diner ama birçok dal kırılmıştır bile. Yaşamı boyunca herkes birini bulur ama birbirini bulmak çok az insana nasip olur. O yüzden sevdiğinize sahip çıkın, onu önemseyin ve kırmayın. Kadın mutluysa güzelleşir, güzelse mutlu olur. Mutlu olursa sen de mutlu olursun. Sevdiğinizi üzmeyin. Sevgili
Gözümde başkası yok, le güle le güle. Benim sevdiğim sensin, le güle le güle. Gözümde başkası yok, le güle le güle. Benim sevdiğim sensin, le güle le güle. Dünya güzele dolsa, le güle le güle. Gönül sultanım sensin, le güle le güle. Dünya güzele dolsa, le güle le güle. Gönül sultanım sensin, le güle le güle. Ev derdimin girane, le güle le güle. Kes derdimin nizane, le güle le güle. Ev derdimin girane, le güle le güle.
Ali bu ne?
Çiçek.
Görüyorum.
Sana.
Romantik mi olmaya çalışıyorsun sen?
Evet.
Oluyor mu sence?
Oluyor mu?
Pek değil.
Saksıda olması mı mesela? Halbuki bir buket kırmızı gül olması gerekiyor değil mi? Vazoya konup üç gün sonra solacak bir çiçek. Ben de düşündüm ki üç gün sonra çöpü boylayacak bir çiçek yerine birlikte sulayacağımız, kuruyan yapraklarını birlikte temizleyeceğimiz, orada mı güneş alır burada mı diye sürekli yerini değiştireceğimiz bir çiçek olsun. Neyse.
Hayatımda bundan daha romantik bir şey.
Please don't fake it. Show me what you're
So you know how I put you to bed last night?
Uh-huh.
Well, I got really hungry and I ate all of your candy. I'm sorry.
You're just joking. You didn't eat my candy.
I did. I was really hungry.
Well, what is some of them?
And I know, but I was really hungry and I didn't have any other food. I'm really sorry.
Well, you should eat some food from in, from in here.
Oh, I'm really sorry.
You need to. Mommy, I'm not, I'm not mad at you. It's okay.